Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki neredesiniz? Biliyorsunuz yakın arkadaşımız Cansu ve Enes vardı. Önümüzdeki hafta onların burada bir nikahı var. Nikahtan sonra oturacakları eve geldik. Cansu'nun biraz yardıma ihtiyacı varmış. Gerçi bütün işleri halletmiş ama biz de böyle ucundan kıyından tutmaya geldik. Cansu orada arkada beni dinliyor. Ateş oturuyor. Birazdan evi de gösterir size. Birçok şey almış ürün. Bazılarını yerleştirmiş, bazılarını yeni yıkamış, bazıları yıkanacak. Şimdi birlikte dedik ki onları beraber açalım falan. Böyle çeyiz, böyle şey hissettim ya. Biz de evlenmiştik ya, böyle çeyizleri yerleştirmiştik falan.
Aa, şimdi biz de mi evlendik ya?
O zaman <laughs> biz de evlendik.
Ne zaman ya?
<laughs> 5 sene oldu neredeyse, o yüzden unuttun aşkım.
Kim söyledi? Allah Allah.
Biz o zaman YouTube yapmıyorduk. O yüzden bu gibi şeyleri çekememiştik. Şimdi Cansu'nunkileri inşallah çekeceğiz beraber. Hatta Cansu da gelsin, bir yandan beraber hem açalım hem konuşalım hem nereden ne almış, böyle bir fiyat güncellemesi falan, yeni evlenecekler için de tüyo vermiş olur. Gelsene Cansu yanıma.
Şimdi mi?
Yani şey aşkım böyle hani videonun sonunda hani evlenmekten herkes vazgeçiyormuş falan.
Evet gel şimdi gel. Evet.
Aynen.
Ya bilmiyorum hani nasıl gidiyor falan, her şeyi hallettiniz mi? Alabildiniz mi yani çeyiz falan?
Ya eksikler var tabii ki ama şimdi
Eksik bir şey değil mi? El yazağı da bitmiyor.
evet ya bir de şey streste çok girmek istemedik yani hani hepsini bir anda evlenmeden önce halledelim alalım o da yanlış oluyor.
Hı hı.
Hani zamanla da halledilebiliyor yani asıl acil olanları aldık da.
Evet. Aynen. Parmağın yüzüğünü taktıktan sonra yavaş yavaş almak gerekiyor.
<laughs>
<laughs>
Aynen ya eskiden böyle çok genç yaş işte lisedeyken çeyiz yapanlarla falan biraz dalga geçerdim demeyeyim ama ne gerek var derdim ama keşke yapsaymışım dedim çünkü gün geçtikçe fiyatlar öyle bir güncelleniyor ki.
Evet evet. Keşke yapsaymışım diyorsun değil mi? <laughs> Evet.
Yani misal veriyorum bir tencere ayracı mesela gösteririz onu da birazdan.
Evet.
Atıyorum ona bakmıştım 200-300 lira skalasındaydı ve çok basit bir şey.
Aa, sonra alırım.
Yani demir demir bir şey yani normal. Bir hafta sonra baktım 500 küsürlere gelmiş. Yani o kadar çok artıyor ki ondan evet hiç aday yok daha evlenmeyi düşünmüyorum demeyin.
Evet evet. Yani fiyatlar pahalı. Allah da herkese yardım etsin. <laughs>
Alabiliyorsanız alın kesinlikle.
Elektronik eşyaları falan sona bırakın yani.
<laughs> Aynen onlar biraz daha sonra olabilir.
Tabak falan böyle modası geçmeyecek şeyler alınabilir.
Ya bir de geçmiyor yani ben de bilerek de aldıklarım hani bir 10-15 sene bile kullanılsa rahat kullanılacak şekilde aldım.
Zaten iyi bir şey aldım mı bayağı da gidiyor.
Ya hem iyi hem de çok böyle şekilli şekilli almadım ki sonrasında sıkılmayayım etmeyeyim.
Önce ben bak etrafı dağıtmadan önce bir tezgahın üstündekileri göstermek istiyorum.
Aynen böyle birazcık yaydık biz. <laughs>
<laughs> Şurada bir kahve makinesi almış Cansu.
Evet Karaca'nın.
Karaca'nın değil mi?
Aynen hem Türk kahvesi yapıyor.
Bir kahve yaparsın, içeriz.
Tabii tabii. Hem Türk kahvesi yaparım hem filtre hem de çay. Çayı çaydanlık aldık onu da gösteririz. Onu da demleriz.
Hı hı.
Ya böyle haznesi küçük ama biz şimdi iki kişiyiz zaten.
Olur.
Hatta bugün de çay demlemiştik burada.
Yeter ya.
Memnun kaldık. Türk kahvesi de yaptı.
Filtre kahve yapıyor değil mi?
Tabii filtre kahve de yapıyor.
Bu iki makinenin aynı yerde olması güzel ya. Ayrı ayrı yer kaplamıyor.
Evet. Ya üçü bir arada olması gerçekten güzel. Süt de ısıtıyor ayrıyeten.
Hı hı.
Bakalım şimdilik bir kere denedik.
Güzel.
Güzel geldi yani.
Evet. Birkaç parça şurada tencere var. Birkaçını yerleştirmiş. Birazdan onları da göstereceğim ama önce açar mıyız kutuları?
Tabii onların hepsini bir gösteririz.
Öyle mi yaparız? Bilmiyorum. Şimdi bir planlama yapamadım.
Kutuları vallahi sıra sıra doğaçlama gideriz öyle.
Çaydanlığı da koymuş.
Aynen, çaydanlıkta.
Bu arada burası böyle 1+1 ev ama çok güzel balkonları var. Aşkım mesela balkonlarına hasta oldu.
Biraz dağınık ama. <laughs>
Balkonları göstermeyiz. Onları bir dahaki oturmaya geldiğimizde gösteririz.
Aynen, bir dahaki geldiğinizde en kötü.
Evet. Cansu'yla açı değiştirdik. Dedik önce dolapları gösterelim.
Aynen. <laughs> Aynen.
Çünkü dağıtacağız ya etrafı. Sonra bir daha dolapların içine görmeyeceğiz.
Tabii. Burada çok gösterecek bir şey yok. Çerezdir, şeydir falan.
Açayım mı?
Böyle onları koyduk.
Erzak koymuşlar.
Burada saklama kapları falan. Burayı biraz daha yerleştireceğiz. Buraya yemek takımını koymayı düşünüyorum. Çok günlük kullanmayacağımız için yukarıda durur diye düşündük.
Ay çok merak ediyorum. Olur.
Şurada bardakları koyduk. Daha eksikler var. Hani aynen annemin evinden gelecekler falan da var daha.
Yerleştiririz ya. Bir şey diyeyim mi? Şu stand çok iyi olmuş.
Değil mi?
Benim dolap çok olduğu için bazı kısımlar boş evde. <laughs>
Değil mi? Ya şu anda böyle hani 1+1 evde bir sene daha bulunacağımız için çok fazla böyle açılmak istemedik ki bunlar bile aslında 4 kişilik aileye bile yeter ama tabii 2 kişi olduğumuz için rahatlıkla yeter diye düşünüyorum.
Yeter iki kişiye. Evet. Gel.
Buraya kahvaltılık takımlarını koyarız diye düşündük.
O Cansu hepsini kurmuş kafasında, tamam.
Aynen. Üst tarafa daha tam düşünmedik. Ona da yine bir bakarız yani nasıl bir şey olabilir diye.
Bakarız. Fazla ne? Mutlaka fazla bir şeyler çıkıyor çünkü.
İlla ki çıkıyor. Aynen. Şu en köşeye waffle makinesi falan vardı.
Biz de yeni taşındığımız için.
Onu öyle ittirdim.
Olur.
Oraya koyduk. Çok kullanmadığımız için.
Tamam. Burada neler var?
Şöyle yakınlaşabilirsiniz de.
Burada çerezlik, kase türü şeyler koymuş.
Şimdilik bunları yıkadıklarımı koydum. Çerezliği falan.
Hı hı.
Böyle reçelliktir, şeydir. Onları da koyarım diye düşündüm.
Aslında bir şey değil mi? İyi olmuş, sen böyle biraz yerleştirmişsin.
Değil mi? Şunlar çok hayat kurtarıcı gerçekten de.
Evet.
Bunları kesinlikle hani çok kişi biliyordur. Bilmeyen varsa da internetten edinebilirsiniz. O kadar çok yer kazandırıyor ki.
Evet. Şu çift kat yapıyor.
Tabii aynen öyle.
Aynen.
Bunları mesela tezgah üstüne de koyuyorlar.
İkiye bölüyor.
Böyle baharatlık falan da koyuluyor.
Evet evet.
Gerçekten bayağı iyi. Şu üstte ne yapmıştım? Buraya normal süzgeçtir, şeydir bu hamur sıkma aparatı. Onları öyle koydum. Şurası şöyle çaydır, kahvedir, işte içecek bölümü gibi bir şey olmuş oldu. Daha eksikleri var. Belki biraz daha böyle bu tarz şeyler alır koyarım diye düşünüyorum ama bakalım.
Benim favorim neresi biliyor musun? İkinci çekmece miydi baharat olan?
Aynen, onları da göstereceğim.
Orası benim favorim. <laughs> Çok güzel olmuş.
Burada <laughs> elektronik böyle işte smoothie makinesidir, blender'dır vesaire.
Blender falan koymuş.
Şurada bir makinemiz var.
Bak smoothie makinesi bile var aşkım.
Aynen.
Zaten smoothie makinesi olmayan evde mutluluk olmaz.
Bizim yok.
Yuva değildir orası.
Bizim yok.
Yuva değil, aynen.
Tabii. Orası yuva.
Ev demeye gerek yok.
Değil mi yani? Smoothie yoksa yuva yani kurmayın yani.
Evet, şurada böyle bir çatal kaşıklık aldım.
Çatal kaşık. Aa, bak.
Karaca'dan böyle bir set aldım.
Bak bize bu kaşıkla bir çorba içirmezsen.
Bakayım.
<laughs> Ama çok rahat biliyor musunuz?
Çok güzel değil mi ya?
Böyle şey hani insan bir korkuyor ama gerçekten rahat.
Aa, aşkım çorbayı 3 kaşıkla çorbayı bitirirsin ha.
<laughs> Ama
Gerçekten.
Kaşıkta az önce hepimiz çıktık yalnız.
bir şey değil mi?
Aa ne güzel.
<laughs>
<laughs> Bir model Bir şey olmaz.
Çukur ayna.
Bu model çok favori Karaca'nın.
Evet
Değil mi?
Şöyle biraz daha zoom yapayım.
yani.
Ha.
Doğru mu bildim? Karaca'nın değil mi Cansu?
Evet reklamlarına bak. Tabii Karaca.
Aha.
Karaca'nın şöyle çatalı da mesela.
Bıçak.
Ben de birçok şeyimi Karaca'dan almıştım. Sen de birçok şeyini Karaca'dan almışsın Cansu.
Bıçağı da enteresan. Ya genelde aynen.
Eyvallah, güle güle kullanın. İyi yemeklerde iyi kullanın kanka, ne diyeyim.
Bıçağa
Genelde bıçak
Vallahi.
bakalım.
Aynen, afiyet olsun
kullanmıyoruz zaten ya.
Evet.
kankam.
<laughs> Vallahi.
İkinci çekmeceyi
Gelin gelin birlikte yiyelim.
Aynen öyle, inşallah inşallah.
<laughs>
Ay inşallah ya.
baharatlık yaptık. Şöyle gösterelim.
Burada baharat bıçağı var.
Ha, baharatları da çekmedik ya.
Bunu Enes de Damla da kapağı koysaydın
Ben dedim ki görür görmez.
Kesinlikle.
dediler.
Bence de.
Çünkü ama gerçi şeffaf ya, içi gözüküyor.
Ama ben böyle evet.
Neyse aynen oradan.
Böyle çok düzenleyici bir de güzel duruyor.
Biraz ama aktar gibi olmak lazım.
Eskiden Enes biraz daha kavanozlarda kullanıyormuş bunları.
Hani onu bilmek lazım hepsine.
Ben dedim bu şekilde olsun, daha derli toplu güzel durur.
Çok güzel olmuş.
Belki bir bu kadar da alıp koyabilirim.
Buraya böyle başka havlu kağıt falan bir şey de
Bence güzel ya.
Aynen, bir anda hemen düzenlediğim gibi doldurmak istemedim.
koyabilirsin. Ivır zıvır. Bir anda olmuyor. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Şu altı işte kuru bakliyat, undur vesaire.
Bu kaplardan bende de var.
Böyle bunlardan aldım.
He,
Bunlar çok kullanışlı
Çok
bu kaplar can
oluyor.
kullanışlı oluyor, evet.
kurtaran kaplar bunlar. Herkesin.
Bunların da gene hepsi üstten siyah.
Buraya bunları böyle koydum.
Bir şey olmaz ya. Ayırt ediyor insan.
Yazıları öyle mi?
Tabii aynen öyle.
Aynen aynen. Bir şey olmaz.
Kullandıkça.
Ben Ateş Demir bizim cam kavanozlar vardı. Kırıyor diye değiştirmiştim onları. <laughs> Evet.
Ya bunların yazıları bu arada var mıydı ya? Göremedim ama
Tabii tabii.
Vardır, paketinde çıkıyor onların da.
Var.
Yoksa da şeylerde satılıyor, züccaciyelerde.
bulamadım. Aynen satılıyor satılıyor.
Şurada ben tencere yeri gördüm.
Ha, aynen. Bu şimdi 500 lira olan <laughs> şeyimizi, standı gösterelim.
Bak aşkım stand almış tencerelere.
Ha, şu yani tencerelerin koyduğun o şey.
Stand.
Evet.
Raf mı diyeyim artık, raf mı diyelim.
500 liraya almış.
Evet.
Standtan ziyade
Hepsinin
Zaten
Ya bu böyle
boyları
şey ya, aldığın
aslında
ayarlanıyor ve çizilmesin diye.
ürünlerin fiyatlarını soracağım sana, böyle büyük yemek takımı.
güzelmiş aslında.
Yani hepsinin
hatırlarsın.
Hatırladıklarını söylersin.
rafları istersen sıklaşabiliyor ya da arası açılır.
Ama kullanışlı bir şey yani bence.
Evet.
Düzenli tutuyor ya.
Sadece 500 lira olması biraz üzmüş yani.
Tabii daha mesela buraya 4
Evet.
Uygun.
parça falan konulacak.
Yemek
Tabii tabii.
Yan taraf.
takımını açalım mı Cansu? Yan taraf orası şey, deterjan bölümü orası.
Evet. Yemek takım.
Bazen boş önemli diyoruz.
Şöyle düdüklüm kahvaltı takımım şu an bulaşık makinesinde biliyorsunuz hepsi yıkanarak yerleşiyor.
Aynen. Kurumasını bekliyoruz. Evet,
E tabii ki.
Şu an o yıkanmada şöyle kapağını falan elde yıkadım.
onu da belirtelim.
Böyle makineye koymak istemedim. Aslında koyulabilir ama.
Koy koy, ben koyuyorum valla.
Bu kapağı ne kadar şimdi?
Ben her şeyi <laughs> düdüklüsü ikili
<laughs>
Bakın şu çok tatlı.
Cansu'nun.
Bu kapağı. Aa evet.
Ne bunlar?
Kahvaltı takımının tuzluğu ve karabiberi.
Bu tuzluk mu? Yemin ederim ben bunu sabunluk sandım.
Tuzluk mu bu?
Ya da yumurta falan koyarsın böyle.
Hayır, tuzlu.
Cidden tuzluk mu?
<laughs> Evet.
Sabunluk sandım. <laughs> Sabun.
Ana nasıl bir şey böyle arkadaşlar?
Değil mi? Çok tatlı.
Güzel.
Bunların içini yıkadım, inşallah kurur.
Kahvaltı takımın hangi markanın?
Şöyle
Cansu, bir markası var mı?
Hepsi Karaca.
ekili ya.
Hepsi Karaca. Bu
Aynen, hepsi
Vallahi güzelmiş.
Karaca'nınmış bu arada.
Karaca.
Güle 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 tuz ekin yani.
Karaca. <laughs>
Evet. İnşallah güzel balkonunda kahvaltı yapalım.
Şöyle yıkananlardan da biraz gösterebiliriz ama.
Bence bunları yerleştirirken
Bulaşık makinesini göster.
Aynen
Yıkanmışları.
gösterelim.
yerleştirirken.
Şöyle tuzu göster. Tuz koydular mı diye bakalım. Tuz makineye tuz koymuşlar mı diye bakalım.
<laughs> Aşkım ya. <laughs>
Parlatıcı eksikti.
<laughs> Tabii.
Tuz koymamışlar.
Ateş Demir de arkada.
Ateş Demir de orada. Keyfi yerinde çocuk adamın ya.
Efendim annem.
Biz şey değil mi bu ya, gelin evi programı?
Evet.
Evet
Yatağa böyle
<laughs>
ya.
çeyizleri seriyorlar.
Evet evet, Cansu da buraya kutuları sermiş.
<laughs> Aynen.
Bazı açılacaklar var. <laughs>
Bakın şunu da göstereyim. Bu da çok annem almıştı bunu. Ben de çeyizimi aldım aynen.
Sunum şeyi değil mi?
Aa, çok severim be tahta.
Annemin evinde de vardı dedim bende de olsun.
Ama şimdi kesmek için değil bu.
Ne için? Peynir için işte.
Peynir falan koyacaksın işte.
Tabii sunum bu.
Sunum tabağı.
Tamam işte o. Tamam sonuçta peynir.
Yani böyle işte meyvedir. <laughs> Bir an ateşleme.
Anne.
Ateş Demir oradan.
İşte meyvedir, peynirdir, işte böyle sunum
Gel aşkım.
Şunlar güzelmiş bak.
vesaire. Evet, bunlar da çok tatlı duruyor.
Peynir almak için baksana şu tatlılığa bak.
Evet evet gerçekten.
Spatula'ya falan. Çok güzelmiş vallahi, güle
Bundan
Ya her şey konur yani
güle.
birazdan bir sunum da yapalım.
buna. Evet,
İlk
Aa,
birazdan böyle
sunumumuzu yapalım bundan.
bir peynir sunumu bıçağı herhalde bu da değil mi?
güzel bir şeyler de koyalım.
Peynir bıçağı.
Aynen.
İlk defa gördüm böyle minyatür.
Ya böyle yerleşme döneminde değil de direkt misafire gelseydiniz zaten direkt hazır olarak şurada şöyle bir sunumluk yapardık ama bugün biraz canımız çıktı maalesef.
Ha. Şimdi hazır şeye herkes gelir yani. Biz desteğe gelelim ki tabii arkadaş oldun.
Aynen valla. Ya daha değişecek gelecek de çok şey var. İşte çöp kovası gelecek, şu pembe şey gidecek mesela. Ondan sonra tuvalet kağıdı için işte ne deniyordu, aparattır vesaire işte onlar gelecek.
Bir şey diyeyim mi?
Ya bayağı bir gelecek olanlar var.
Biz onlara geçen baktık. Böyle şey, Burak ne dedi ya? Bizim evdeki dedi duvarda dedi işte havlu yeri falan, hani böyle bildiğim bir tane nokta gibi bir çubuk alalım dedi ya, dedi kaç para?
Evet evet.
500 liraydı ya. Dedi kalsın kalsın boş ver dedi, havluyu da asmayalım.
Evet evet çok yüksek. Gerçekten öyle ya.
Vallahi ben gördüm, şaşırdım o rakamlara yani.
Evet evet, şok oldu.
Çok yüksek.
Küçücük nokta kadar yani.
Bir tane askı.
Şu parmağın ucu kadar bir askı.
Ya Japon pazarı dediğin ucuz yerlerde bile bir tuvalet takımı mı denir ona, ne denir?
Evet evet. Var mı kız eksiğim?
1,5-2 bin lira falan.
Bir tanesini ben alayım sana.
Şu an gerçekten düşünüyorum böyle şu eksik bu eksik yok yani.
Ben şimdi bir bakacağım ne eksiği var. Bir tane bir eksiğini de
Bak
<laughs> Yok
ben
şimdi iki adım öne gel.
yok ya.
Çok boyun kısa gözüktü var ya.
Şunlar yeter.
Sanki şeysin be. Cüce gibi çıktın yani. Yer cücesi gibisin.
Aşkım zaten Cansu'nun yanında çok kısayım.
Yok.
Hayır.
Bir 20 santim falan var arada.
Zaten yani kısasın ama bir de arkada kaldın ya. Yoksun yani ama.
Ben şey...
O benim develiğim sadece.
Altına yükselti verin.
Şuradan yemek takımı açacağım da ben o yüzden böyle oraya doğru
<laughs> Yıldızı.
Aynen oradan bir heyecan.
yaklaştım.
Hadi iyi, hadi geçelim o tarafa o zaman.
Öyle mi?
Beraber açalım mı Cansu?
Evet açalım şimdi.
Hadi bakalım.
Aa çok güzel.
Şöyle yemek takımında Türk kahvesi bardak takımı böyle
Vay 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 vay.
12 parça mı?
vardı. 12 parça aynen.
Saydınız mı?
Saydık.
Say bakayım 12 tane.
Ben daha önce saymışım, daha bir sayarız.
Hayır 12 kişilik yani 12 parça, yanlış söyledim.
He.
12 kişilik.
Aynen.
Eksik varsa arayayım hemen.
Bak düz takım almışsın, çok güzel biliyor musun şu
Hemen arayayım Karaca'yı hemen eksik varsa.
Vallahi iyi ya, yaldızlar hoşuma gidiyordu.
yaldızlı.
İnşallah pişman olmam.
Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar.
Olmazsın, hiçbir şey olmaz. Çünkü benim de böyle hiçbir şey olmadı.
Umarım.
Yani böyle yaldızlı dedi.
Cansu ne kadar aldın yemek takımını?
Şöyle yerde hani yani yıkandığı zaman çıkar mı diye şey var.
Çok güzel. Ne kadar Enes?
Yani aşağı yukarı
5, 6, 7.
evet 6.000 liraydı.
6-7 mi?
Oo maşallah.
Ama şöyle.
Yani her bardak 500 lira mı?
Evet aşkım.
6.000 lira.
Bence şöyle yapalım.
Ben bunda kahve içerken elim titrer böyle.
Kolilerde isimleri de yazıyor.
500 lira mı diye böyle.
Şimdi güncel fiyat söyleriz ama şimdi Türkiye şartlarında bir ay bir ayı
Evet hani tabii.
Evet doğru.
Ya sen sonuçta aldığın rakamı sordum ben sana.
tutmadığı için girip bakarlar.
Cansu 6000 lira civarı bir meblağı almış.
Aynen ben öyle bir meblağa. Tabii ben aldığımda atıyorum asgari ücret bu kadar değildi.
Evet.
Geçen seneydi. Şimdi artmıştır mutlaka.
Ki sen şeydi yani, neydi onun adı?
İndirim falan da kovaladım bildiğim kadarıyla.
Evet, bir indirimi vardı.
Evet, bir alana bir
Evet.
Aralık tam Ocak girmeden
bedava gibi bir indirim vardı.
Bu Kara Cuma dedikleri bir zamanda almıştınız değil mi?
aldığımız için. Yok ya yok, o da değildi.
Sanki.
Sadece Aralık indirimi mi öyle bir şeydi yani.
Şu kürdanlığı oluyor galiba. Şu toza baksana.
Evet. Kutunun içinde kızım. Baksana nasıl sarmışlar.
Bak ha, şu kürdanlık arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kürdanlık olmazsa bir takımı takım yapan şey kesinlikle olmaz.
Sofra.
Tabii kürdan, ben bütün gün dişimi mesela kurcalarım.
O yüzden evet, yani
Ay.
Asla dişimi kurcalamadan yapamam.
seçerken kesinlikle önceliğim kürdanlığının olup olmamasıydı.
Yemek.
Gerçekten mi?
Ya saçma.
<laughs> Gerçekten mi diyor?
O kadar ciddi konuştu ki gerçek sandım.
Evet arkadaşlar. Ben bunu mesela bunu görsem ben buna direkt yumurta koyarım arkadaşlar yani üstüne.
Ben ilk gördüm mumluk zannettim.
Kürdan koymam.
Dedim böyle uzun mumluklar o çamdanlık gibi.
Ay.
<laughs>
İşte
Allah.
Kürdanlıkmış.
romantik kız.
Ben sana bir de bir tavsiyede bulunayım mı?
<laughs>
Yerin varsa kolilerini atma.
Çok ya aslında şey, babamların otoparkına, çünkü bir sene sonra taşınacağız.
Evet, konabilir.
O zaman da
Olabilir.
Taşınacak olduğumuzda çok şey oluyor.
yani şöyle
Ya 2 sene gelsin de taşınmaya gelsin iş. Ben sana koli ayarlarım ya.
çorbalığım arkadaşlar bayağı yemek kasesi gibi büyük.
Ama hayır, bu köpükleri falan var ya, çok koruyucu oluyor.
Şöyle ama sana
Benim de bu yemek takımını
Bıçak var, isterseniz bir tanesini açın.
Ayşem dikkat et bak, tanesi 400 lira bak.
birazdan açarım. <laughs>
Bunun tanesi 400.
Dur.
evet.
Bir tanesini açıverelim.
Ay maşallah.
Açalım, gösterelim.
Şu yemek takımını mesela atmayalım Enes bence, babamlara
Kesinlikle.
Bismillah de, bismillah de.
götürelim kütükleriyle.
Böyle bir paket bulmak çok zor.
İlk defa açıyorsun.
Ay maşallah.
Çok güzelmiş ama kase falan ya.
İyi günlerde kullanın.
Evet, bayağı geniş arkadaşlar.
Bir daha geldiğimizde bunlar artık bir mercimek.
Şöyle benim elim kocaman bir eldir ve neredeyse benim elim kadar var.
Elim kocaman bir el.
<laughs>
Pasta
Ama
Bir dahakine mercimek.
tabakları.
Aynen. Pasta tabakları.
şimdi bunları online aldığında böyle paketli evine geliyor.
Evet evet, bizim de öyleydi.
Online mı aldınız bunları siz?
Şöyle mağazadan da alsan evine bu şekilde paketli gönderiyorlar.
Aa süpermiş o.
Evet.
Evet, Karaca bizim zamanımızda da öyleydi. Ben yatak örtüsü aldım. Bize dediler ki internetten sipariş verince uyguna geliyor.
Yemek tabağı.
Hı hı.
Eve gelmişti.
Değil mi?
Evet evet.
Yani bunu taşımak ayrı bir dert. Şuradan balkondan buraya bile getirmek zor yani.
Tabii ki.
Ve böyle bir paketlemeyi mümkün değil zaten, yapamam.
Biz yapamayız ya. Bununla uğraşılmaz ki bir insan bununla.
Ay şimdi bunlar da büyük servis tabakları.
Baksana hem bak hem streç film var.
Bak servis tabakları da hafif böyle çukur gibi ya.
Evet.
Üstünde
Güzel
Evet, daha iyi.
aralarda darbe önleyici köpükler var.
güzelmiş yani. Köpük var. Yani bu köpüklerini, kutularını şunları atmamanı tavsiye ederim.
Evet ya, kargo konusunda Karaca'dan çok memnun kaldık gerçekten de iyiydi.
Ha bir de şey de var bak orada, köpük de var arkada.
Hani kırıktır vesaire hiç öyle bir şeyle karşılaşmadık.
Tabii tabii. Biri birine geçiyor. Yapboz gibi yani.
Ya
Hiçbir şey
Kırık olursa da
olanlar
olmaz yani.
temin ediyorlar.
oluyormuş.
Ha bir de bunu dağıtsan toplayamayabilirsin yani.
Olur illaki. Evet evet.
<laughs> Evet. Aynen öyle.
Böyle salata tabakları var.
Çıkaramadım yalnız. Evet, bu da ortaya böyle salata tabağı.
Biberden açacağım.
Bir tane çukur bir salata kasesi var ama çıkaramadım ben onu.
Şöyle yukarıdan çekeyim arkadaşlar.
Bu
Bak, gayet güzel bence. Şimdi böyle bir takım şimdi 5-6 bin lira mı şu anda?
şu an 12 kişilikti bu. Aralık ayında almıştık işte aşağı yukarı 2 ay, 3 ay olmuş.
Bu da yemek kasesi yine.
Ya atıyorum 6000 ise şu anda 10.000 civarı da olmuştur herhalde bu
6000 lira. Olabilir.
Şurada bak bir tane de büyük
takımlar, değil mi?
Yani belli de olmaz gerçi belki.
salata kasesi var.
Anneler günü ne zaman?
Ama Aralık'tan bu zamana çok zaman geçti ya.
Mayıs'ta.
Mayıs'ın
Ya 3 ay oldu.
3 ay oldu.
Şöyle yine çorba kaselerinden bu kadar.
Cansu başka açılmamış bir şey var mı? Düdüklü müdüklü.
Onların hepsini açtık ya.
Gerçi 2 ay oldu daha ya, şey olmadı.
Bugün full çalıştık.
Yemek takımını bana ayırmış.
Neredeyse. Aynen, yemek takımını sana ayırdık.
<laughs> Bunlar bir makine yapar.
Yine zaten şeyi de gerçekten koyalım mı diyorsun, makinede olur mu?
<laughs> Beraber yerleştiririz.
Çok tozlu ya.
Tabii tabii.
Bayağı tozlu.
Bir şeycik olmaz. Cansu yaldızları olduğu için çıkar diye korkuyor.
Evet.
Ama bende de var aynısından, hiçbir şey olmadı benimkiler.
O zaman şimdi kahvaltılık takımlarını çıkaralım. Onları gösteririz.
Yerleştirelim.
Aynen.
Aynen.
Çıkarın bakalım. Kahvaltı takımları.
Bak şu lambalara şey yapıyor.
Çıkar. Çıkar.
Kurumuşlardır değil mi? Şuraya koyalım en azından.
Aynen. Çıkardıktan sonra bir şey yapalım.
Ha, bak dur.
Çıkarırken de çekiyor.
Evet. Şöyle bu kahvaltı takımı.
Aa, çok güzelmiş baksana
Ya bunu dedi günlük
Aa.
kitaplıkları.
olarak da mesela atıyorum akşam yemeklerinde bile kullanılabilir.
Akşam yemeği falan için de kullanabilirsin.
Çünkü çok büyük yani. Bayağı iki karış kadar var neredeyse.
Çok güzel, çok güzel.
Tabii yanına tavuk, makarna, pilav falan çok güzel olur.
Evet. Bir de daha şeyin komiğini göstermek
Bunu çok beğendim.
Dur.
istiyorum.
Üstünü de mi açıyoruz?
Şöyle
Aynen.
Ha.
Bakın.
bir şey dökülme ihtimali de yok yani, sızma.
Çay bardağı altımız arkadaşlar. Bayağı bir <laughs>
O da bir tabak.
Oo.
tabak ya.
Bir şey değil mi?
<laughs> O da tatlı tabak.
Tatlı falan ikram edebilirsin. Böyle 2-3 dilim
Gerçekten mi?
Hani şey
baklava
Tabak yani
böyle, hani bardağı
koyulabilir yani.
arkadaşlar.
kaldır salata tabağı yani.
Tabii tabii, salata tabağı
Cansu bu ne
Anladım.
gerçekten.
böyle?
Bu vardı kuzum zaten. Bunu evden getirdim ben.
Aa, bayağı güzelmiş ya.
Ha.
Bu arada Karaca'nın içinde değil arkadaşlar. Bu bir ev diye porselen.
Ha.
Çok tatlı bir şekli var ama ha.
Anladım.
Evet.
Bunlar birbirine geçmeli mi?
Şunlar.
Aynen.
Aa bak.
Şöyle göstereyim.
Bak tuzluğuna benziyor. Tuzluğunun çukur versiyonu.
Tabii tabii.
Bunlar birbirine geçiyordur ama bak ben sana söyleyeyim.
Bu ayrı bu arada. Karaca'dan değil. Bu
Ha?
Aynen.
ayrıyetten alınmış bir şey.
Evet. Bak şu kahvaltı takımının reçellikleri.
Bunun altlık mı?
Bu da çok güzelmiş ama çok uyumlu olmuş birbirine bence.
Evet. Tam tahmin ettiğim gibi bak, görüyor musun?
Evet evet, çok güzel. Bunun tepsisi var mı Cansu?
Yuvarlak oldu.
Altına koyacağım.
Vardı galiba da onu bulamadım
Ha.
Bu ne kadar böyle kahvaltı takımı?
ya. Bu bayağı oldu alalı. Şu an inan hiç fiyat olarak bilmiyorum ama Meblası piyasada ne kadardır ki şu an?
300-500 arası bir şeydir gene. Ben sana
Daha fazladır şu an.
300-500 değildir ya.
<laughs> Değildir.
500 vardır rahat.
Şu an 300-500 buraya giriş, ben
Ben en az 2000 bile olabilir biliyor musun? O
Ya.
girerken şeye verdim, danışmana verdim girerken 300-500 lira.
kadar yüksek ki her şey.
Kapıda geçme.
Görevli he.
<laughs>
Damacanaya verdim ben.
Bunlar çay tabakları. Şunlar böyle zeytinlik meytinlik değil mi?
Şunlar da şöyle yine reçelliğin devamı. Aynen, bu da zeytin şey.
Reçellikler, şeyler.
Bu da ayrı bu arada arkadaşlar.
Evet.
Bu da çok hoşuma gidiyor.
Ama hepsi takım olmuş ya resmen.
Değil mi? Gerçekten takım oldu.
Evet evet, tam takım olmuş bence.
Tam kahvaltı takımı işte bak, süper.
Normalde kahvaltılık şurası.
Şurada şundan bir tane daha var.
Bir de çay bardakları.
Evet. Evet, çay tabakları, servis tabağı, reçellikler, bir de şu uzun tabak.
Aa, şimdi izleyenler bayılacak bunların görüntüsüne. Herkes soracak linki var mı, şey var mı diye.
Vallahi yok.
Hepsinin adını söyleriz ya.
Ama çoğu Karaca'dan değil mi? Genel olarak.
Evet evet, hepsi kara.
Şunlar hariç Karaca.
Şunlar hariç Karaca hepsi.
Onlar nereden?
Bilerek böyle desensiz aldım.
Karaca olmayan neredendi?
Onlar BN diye bir şey aşkı.
Bir ev, yani aynen bir yer, bir ev mi, bir yer mi öyle bir şey.
Bien mi? Tamam. Onu öğreniriz ya soranlar için.
Evet, şunlar düdüklüler arkadaşlar. Şu küçük olanı düdüklünün.
Çünkü
Kaç litre? 4 galiba. Bu da 6 olması lazım.
şöyle kamerayı içine sokuyorum arkadaşlar.
Öyle galiba.
Görün yani. İyice görün ki şey olmasın.
Bunun tek kapak ikisine uyumlu tür değil mi Cansu?
Evet evet, tek kapak.
Kamera giriyor içine gördüğünüz gibi.
Şöyle mesela bu düdüklünün kapağı ikisine de oluyor. Ayrıyeten böyle bir kapağı da var.
Şu düdüklünün kapağı bu değil mi?
Hı hı.
Evet aşkım.
Bu kapak bunun muydu?
Şöyle üstüne şöyle.
Aynen.
Ayrıca.
Şöyle ya da tam tersi de yapabiliyorsunuz.
Ha, bu kapak burada da oluyor.
Evet evet aşkım.
Tabii tabii, bu kapak da ona oluyor.
Çok iyiymiş.
Evet.
Daha az bir şey yapacağın zaman ufak yanını kullanırsın yani.
Evet. İki boy düdüklü gibi yani.
İyi, çok iyi, çok güzel. Güle güle kullanın valla.
Evet, iyi
Şahane.
Teşekkürler.
günlerde kullanın.
Şurada tulumumuz poşetten koyalım.
İftarda artık.
Evet.
Bir iftara geliriz artık size.
<laughs> Aynen.
Evet evet hakikaten ya, önümüz Ramazan, bakın
Gerçekten öyle.
Evet
oruç tutacağız.
Evet, iftara
evet evet.
Değil mi?
hakikaten gelin.
Biz siz gelin şimdi, biz yeni evlileri alırız ilk yemeğe. Sonra yeni evliler bizi alır yemeğe.
Bu kadar şey de biz de ağırlarız ya. Birlikte yemek
Aynen aynen. Bu kadar
Yok canım,
yeriz.
almışız.
ağırlayın. İlk siz gelin yani, sonra biz geliriz onu
Evet evet.
Fark etmez.
Tabii tabii.
Ben sadece yiyeceğim zaten.
<laughs>
<laughs> Nerede yediğimin bir önemi yok yani
Yemek olsun.
Bu arada Cansu'ların evi de böyle açık mutfak.
ama.
Burada böyle bir salonları var, koltukları var. Böyle ikili bir koltuk. Üçlü mü bunlar?
İnşallah Ramazan'da geldiğinizde tam şunlar olmadan
Evet.
Evet.
toplu bir halde yine bir son halde
Şöyle göstereyim uzaktan şöyle. Çok tatlı yani ortam.
Aynen.
çekersiniz.
Bu etrafı da böyle iki tane balkonu var koskocaman. İkisi de cam mekanlı balkon.
Zaten benim balkonda favorim.
Bunu da belirtmek istedim.
Birazdan Enes de böyle balkonda kahvaltıdan çıktı ya.
Balkon. Çay için.
Keyif yapmak istiyorum dedim.
Görünce kahvaltılıkları kafan karıştı
Çay kahve için. Manzarayı falan,
Kahvaltı kahvaltı.
kardeşim. <laughs>
birazdan manzarayı falan
<laughs> Aynen.
Gece kahvaltısı.
çekeriz. Bu arada burası 12 katlı, biz 10. kattayız. Ben bu kadar yükseklere hiç alışkın değilim. Aşkım sizin eski evinizde hani annelerin oturduğu ev 6. mıydı?
7. kattaydı orası da.
7. katlıydı. Oysa 8 katlıydı. Ama benim annemler 2 katlı evde oturduğu için bana böyle yüksekler çok yüksek geliyor.
Burası biraz evet.
Asansörle bile bakınca böyle çıkarken bir korktum yani gelince.
Ya aşkım gözün yüksekte olmasın yani ama geri kalan yüksekte olmanın bir zararı yok.
Evet, doğru söylüyorsun. Benim güzel oğlum da burada.
Manzarası güzel yani. Ben çok beğeniyorum burayı.
Şurada bir çarşaf bir şeyler gördüm. Onları gösterelim Cansu beraber.
Aynen, onları da anlatabilirim şöyle.
Olur.
Şimdi çarşafı diyormuş şey. Şimdi çarşafı diyormuş normalde altımıza seriyoruz falan diyormuş. <laughs>
Ay ciddi olamazsın aşkım.
Şöyle şunlar yastık kılıfı. Ben bu arada çarşafların hepsini Menderes Home'dan aldım.
Dur. Kim Home?
Menderes Home.
Kay bakayım kenara, şurada bir bakayım.
Menderes Home.
Kalitesi gerçekten çok çok iyi.
Meraklı meraklı.
Nereden biliyorsunuz derseniz de benim sektörümden dolayı tabii çok fazla danışanlarım var. Ve bir danışanım da burada çalışıyor. Gerçekten de daha önce de ismini duymuştum. Kendisi de anlattı. Dokusu olsun, kumaşı olsun çok iyi. Yani bazı markalardan, şimdi bilmiyorum isim de vermeyeyim çok fazla ama
Fiyatları hatırlıyor musun bu arada, lafını kesiyorum.
2 gün oldu ya alalı.
fiyatları 2 gün oldu ama
Tabii tabii.
Ne kadar aldın 2 gün önce?
Ne kadar?
Şöyle.
Peki ben biz bunu
Bütün şeyler değil
Vardı ya.
pazartesi falan yayınlarım videoyu.
mi? Hani hepsi.
Evet.
Yastık kılıfları
Tek tek değil de bütün fiyatlar. Mesela bütün bu işte kılıflar, şeyler,
şöyle.
Şöyle bunların hepsi parça parçaydı.
çarşaflar.
Mesela bu 90 TL'ydi. Yastık kılıfı sadece.
Çift kişilik.
Çift kişilik mi?
Normal bir şey değil mi? İki
İki
İki tane.
tane
tane yastık kılıfı.
Tamam, çok iyi.
yastık kılıfı işte.
Aynen 90
Normal 45
Ondan
lira.
liraya geliyor tanesi.
sonra
Bunda sadece iki yastık ve meyvesi var. Çarşaf yok içerisinde ve ne kadardı? 1000 var mıydı?
1100 lira mı öyle bir şeydi.
1100 lira mı? Öyle bir şeydi.
Hı hı.
Şu mu? Şu parça mı?
Evet.
Evet, içerisinde sadece iki yastık ve bir mevresim var.
Yorgan kılıfı ve iki yastık var.
Yine aynısı.
Lanotte Home Collection diyor.
Bu iki farklı rengi yine aynı şekilde.
O onun.
Bu grisi, o koyu gri, bu açık gri.
Şurada bir şeyin üstüne koydum ama hangisi? O, örtü mü o şurada?
Şöyle.
Onu sonra gösteririz.
Bunlar çarşaf. Şu ikisi çarşaf arkadaşlar.
Çarşaflar 90 dedin.
Tabii aynen bu ikisi yok 90 değil ya çarşaf.
Şu neydi? Yanlış mı söyledim?
Onlar 500.
550 mi öyle bir şey bu
Evet.
Ha, yastık kılıfları 90 liraydı.
çarşaflar.
Evet.
Evet,
Tamam.
Aynen bunun tanesi 550.
aynen.
Bu sadece lastikli çarşaf. Bu mevresim 1100 gibi bir şeydi.
Hı hı. O pike.
1100.
Bu pike aldık. Pike de 500-600 mü öyle bir şeydi galiba.
Kumaşından belli. <laughs> Ama bir şey değil mi? Hepsini birbirine uyumlu almışsın renklerini.
Evet çok güzel oldu.
Yani şu ana kadar bir 2000'e yakın bir şey oldu.
Bu da ne kumaş deniyordu buna Enes?
Ben şu an yaklaşık fiyat.
Pazen.
Pazen kumaş. Ben başta böyle tedirgin olmuştum. Nasıl olur, terletir mi diye, dokusu böyle şey.
Terletmez bu.
Ama hiç terletmedi ve gerçekten de rahat. Çünkü benim babamlarda da aynı kumaştan vardı ve ben bunu Pazen'i duyduktan sonra fark ettim.
Şöyle az bir şey çıkartır mısın?
Kardeşimin yorganı varmış böyle.
Bebekleri de pazen kumaşlı battaniyelere sararlar ya Cansu.
Şu şeyi, etiketin, şu karton çıkıyor mu?
Şöyle. Aha çıkıyor.
Şunu şöyle göstereyim.
Aynen.
Arkadaşlar
Bu şekilde.
İyi günlerde kullanın ya.
Pazen Collection, katon, pamuk, çift kişilik vesaire vesaire.
Yuva kurmak çok güzel şey.
Böyle de bir, şöyle de bir görüntüsü olacak.
Aynen bu kadar şimdilik. Zamanla bir daha bir daha alırız dedim.
Hani serildiğinde şöyle bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Gayet de uygun bence. Çok da güzel almışlar. Çok da kaliteli ürünler hepsi birbirinden yani.
Evet.
Güle güle kullanın.
Bunlar pamuk saten diye
İyi günlerde.
Teşekkürler.
söylediler. Bir pamukları
Aynen bunlar pamuk
Terletmez pamuk
varmış.
saten aldık.
saten.
Bir pamuk saten varmış. Bir de polyester denen bir ürün varmış.
Polyester daha
Evet.
Tabii tabii kötü oluyor.
sıkıntı oluyor.
Bu pamuk saten biraz daha böyle parlak, kaygan bir kumaşı var.
Terletiyor. Hı hı.
Dokunuşu da iyi geldi bize yani.
Tamam, zaten önemli o zaten.
Güle güle kullanın. İyi günlerde.
Teşekkürler, sağ olun.
Vallahi çok güzel, çok beğendim. Şurada ne var şimdi? Açıyoruz bunu.
Onlar boş boş.
Onlar işte aynen bunlar
Ha. <clears throat>
<laughs> Onlar
artık böyle.
Açılmış versiyon.
açılmış.
Anladım.
Şöyle hani şey görmek isteyen olursa kutuları gösterebilirsin.
O düdüklünün
Ha evet.
SS alırlar almak
eşyaların
Aynen şöyle, aynen öyle arkadaşlar.
isterlerse. Discovery diye geçiyor.
Karaca Discovery düdüklü tencere seti diyor.
Ay ben bunu çok beğendim. Onu nereden aldın?
Şöyle de fotoğrafı var.
Bunu Enes almıştı.
Hani düşünenler varsa çok hoşuma gitti benim yani, ben gerçekten.
Çift sepetinden. Şu Bio Diamond Karaca'dı. Bu neydi?
Onu tencereleri.
Tencere o.
Tencerelerin aynen
Ha.
Tamam,
Bio Diamond.
Ben hepsine hakimim.
onu da
<laughs>
O set olarak çok
bir
Evet evet.
güzel bir set. Yani içinde ufak tavası, büyük tavası hepsi var.
Evet. Gerçekten.
yok yok diyorsun yani.
Yok yok. Yani insan hani günlük hayatta böyle ufak tefek işleri yaparken küçük tavalara ihtiyaç
Aynen yok yok.
Var tezgahın üstünde
oluyor. O zaman
Ya da yaptığın yemekten bir arta kalıyor, onu koyuyorsun.
hemen arkanda bak küçücük onlar. O tencere dolabından hariç bak bak çaydanlığın yanında aşkım.
Hangisi?
Devam et devam et çaydanlığın yanında. Ha,
Şunlar mı?
Aynen Bio Diamond.
evet evet.
He, Biodiamond az önce çektiğim arkadaşlar.
Bio Diamond'ın küçükleri onlar.
Evet.
Hani kutuyu çektim ya az önce.
Şöyle göstereyim.
Çok güzelmiş bunlar yalnız ha.
Dokusu falan, parlaklığı gerçekten çok güzel.
Oo. Baksana içinde su var bir tane, o bile şey yapmıyor bak, yapışmıyor.
Evet evet. Şeyi çok güzel gerçekten. Ve şu mesela kapak şuna da oluyor. Buna da oluyor.
Oo süpermiş.
İyi günlerde kullanın.
Hepsine oluyor.
Yemek tavada kalınca örneğin hepsine uyuyor mesela bu kapak.
Ya da hani biz iki kişiyiz. Bazen şu kadarlık bir çorba bile gayet yeterli yani. İki dolu kase yaparsınız bu.
Benim en çok şey hoşuma gitti. Hani bir kapağın hepsine uyuması çok, çünkü ben evde bazen mesela yumurta mesela hani bazen tek oluyorum işte, bir şey oluyor, denk geliyor. İlk ben işte bir şey pişiriyorum böyle, kapak bulamıyorum böyle uyuyacak kapak. Burada hepsi birbirine uyuyor. Çok güzelmiş o yani. Süper bir avantaj.
Evet. Çaydanlığımız da bu arada adı Yasemin. <laughs> Yasemin diye geçiyor.
Yasemin deyince geliyor mu?
Aynen.
<laughs> Bu da Karaca'ymış ama.
Karaca Yasemin aynen.
Şöyle Karaca'nın yazısını göstereyim de.
<laughs> Çaydanlık anımızı anlatalım mı?
Bu ne kadar?
Evet.
Fiyat belli mi Yasemin?
Bu da 1500, 1000 miydi 1100 mü öyle bir şey.
1000 lira mı? 1000 lira. Ya şu an belki 1500 müdür?
Tamam, ikinizin ortalaması 1000-1250 diyelim.
1000 1100 mü? Aynen, ortak anlaşalım.
1,5 bin. Vallahi gayet güzel bu da yani. Güle güle kullanın.
Cansu'yla bütün işleri hallettik. Bulaşıkları yıkadık, yerine yerleştirdik. Allah güle güle ağız tadıyla oturmayı nasip etsin. Mutlu mesut bir ömür geçirsinler inşallah beraber. Biz de şimdi artık evimize gideceğiz.
Amin.
Ateş Demir de <laughs> bizi hiç üzmedi akşam boyunca. Çok güzel vakit geçirdi burada. Değil mi annem?
Ne?
Annem. Şimdi evimize doğru yola çıkacağız. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
You used to stop this world from spinning like two.